Doğada Neler Var kanalının çok kıymetli izleyenleri, yine doğada kampın e, ilk gününden yine farklı bir konumdan sizlere merhaba diyorum. Şu anda yolumuzun üzerinde yine bu sefer kekik var. Ee, başka ne diyor? Güve otu, kekik dediğimiz, e, şu anda koku o kadar çok güzel bir kokusu var ki. Bunu daha önceki e, videolarımızda çekmiştim. Bunun yeşil halini çekmiştim. Sonbaharda da bu hale geliyor. Tamamen kurumuş. Kendi üzerinde kurumuş halde. Şu anda direkt yemeğin üzerine atılabilir. Bunu nerelere atıyoruz biliyorsunuz zaten, söyleme gerek yok. Hemen hemen her şeyin üzerine atılabilir. Özellikle et, etlerin üzerine, ızgarada yapılan etlerin üzerine atılırsa bambaşka bir tat oluyor dostlar. Bakın daha önce şu yeşil hallerini çekmiştik. Şimdi şurası kurumuş. Şuradan hemen şu şekilde alabiliriz. Şu şekilde. Bakın topluyorum. Şu şekilde. Böyle de bırakabilirim. Böyle de alabiliriz. Şu kadar e, kekik direkt e, bir kere on kişilik yemeğe yetebilecek seviyede şu anda. E, biz de biliyorsunuz çok almıyoruz. Biraz daha alacağız ve kampımızı yolunda tutacağız dostlar. Şimdilik bu kadar diyelim. Siz de doğada kalın, dostça kalın, hoşça kalın dostlar.